Arkadaşlar hoş geldiniz. Gayet soğuk ve yağmurlu bir Mayıs gününde birlikteyiz. Bugün günlerden 17 Mayıs 2025, dışarıda gerçekten çok yağmurlu ve soğuk bir hava var. Şu yaz artık gelsin diyorum. Bugün La Mer Essential Discovery Set'in kutu açılışını yapacağız. Bununla ilgili zaten bir trailer, kısa bir fragman videosu çekmiştim. İsterseniz hemen geçelim. Ürünü kutu açılışını yapmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Kanalımdaki içeriklerde herhangi bir işbirliği, reklam bulunmamaktadır. Tüm ürünler fiyatı tarafından ödenmek suretiyle alınmıştır. Yasa gereği zorunlu olarak reklam ibaresi kullanılmıştır. Beraber La Mer Essential Discovery Set'in kutu açılışını yapalım diyorum. Şöyle çıkaralım. Bu şekilde böyle. Setimiz bu şekilde arkadaşlar. Toplamda 4 adet üründen oluşuyor. Bu ürünlerden ilki şu şekilde, hatta göstereyim. Alalım içinden. İlk ürünümüz bu. La Mer The Essence Foaming Cleanser. La Mer'in yüz yıkama jeli. Yüz yıkama köpüğü de diyebiliriz. Bu ürünle ilgili arkadaşlar zaten YouTube'da güzel bir içerik var. Merve Özkaynak'ın Selena Gomez'in cilt bakımı rutininden bahsettiği bir videoda bu üründen ayrıntılı bir şekilde bahsediliyor. Oradan da inceleyebilirsiniz. Bu ürünü ben bundan sanırım 3 yıl önce kullanmıştım. Gerçekten güzel bir ürün. Fakat fiyatlı bir ürün olduğu için daha sonra devam etmemiştim. Bu ürüne ilgili arkadaşlar iki ihtimal var. Gerçekten cildinizde bıraktığı o kadifemsi etki, yumuşak etki, canlandırıcı etkiyi gerçekten ya seveceksiniz ya da yüzünüzü herhangi bir şekilde sanki Hacı Şakir'in beyaz sabunuyla yıkamış gibi bir etki hissedeceksiniz. Bu anlamda iki görüş var. Birinci görüş gerçekten cildi güzel arındırdığını, yumuşacık yaptığını düşünüyor. Bir diğer görüşte sanki sabunla cildi yıkamış ve cildini kupkuru hissetmiş gibi düşünüyor. Sevenler ve nefret edenler var. Sevgi ve nefret ilişkisi <laughs> gerçekten güçlü bir ürün. Bunun 125 ml'i şu anda 6000 TL bantlarında. Bu kaç ml? 30 ml bir ürün. Setten çıkan ilk ürün The Essence Foaming Cleanser. Evet. Yüz temizleme jeli Chanel'in, evet, La Mer'in pardon. Sürekli Chanel ürünleri kullandığım için Chanel dedim, kusura bakmayın. Bu şekilde güzel bir ürün diye düşünüyorum arkadaşlar. Devam edelim. Setimizdeki ikinci ürün arkadaşlar La Mer'in Treatment Lotion isimli ürünü. Onu da bu şekilde gösterelim.
Bu losyon da arkadaşlar gün boyu nemlendirme ve gençlik iksiri vaadi olan bir ürün. Treatment losyonu ben daha öncesinde kullanmadım. Herhangi bir bilgim yok. Sadece kullanan arkadaşlarımdan sorduğuma göre güçlü bir tonik etkisi oldu. Güçlü bir tonik olarak cildi güzel nemlendirdiği, cilde gerçekten faydalı olduğu beyan edilen, bana o şekilde söylenen bir üründü. Ben şu anda tonik olarak Chanel'in toniğini kullanıyorum. Chanel Le Tonic. Gerçekten çok güzel bir ürün. Yani cilde sıkıldığında ben spreyle kullanıyorum tonikleri. Çok iyi nemlendiren, gıcır gıcır yapan, parıl parıl parlatan, tonik deyip geçiyoruz ama sanki krem hissiyatı gibi, güçlü bir nemlendirici ve cildi nemlendirmişiz gibi cildi ışıl ışıl yapan bir tonik. Chanel'in toniği. Bu anlamda La Mer'in Treatment Lotion, Treatment Losyonunun Chanel'in toniği kadar güçlü bir hissiyat, güçlü bir etki bırakıp bırakmayacağını ben de merak ediyorum. Bunu hep birlikte deneyeceğiz ve göreceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu da 30 ml bir ürün. Setin gayet <laughs> iddialı ürünlerinden birisi. Bakacağız. Setimizdeki üçüncü ürün arkadaşlar şu şekilde alalım ve gösterelim. Bu ürün de La Mer Hydrating Infused Emulsion olarak geçiyor. Bu ürün de iddiasını hemen şöyle söyleyelim. Cildi nemlendirme, gözü görülür, gençleştirme, canlandırma, güçlendirme ve dengeleme diyor. La Mer'in bu ürünü arkadaşlar. Çok küçük bir boy, 15 ml bir ürün. Bu ürünü neye benzetebiliriz? Bu ürünü arkadaşlar tonikle krem arasında serum yerine koyabiliriz diye düşünüyorum. Gerçekten iddiası güçlü olan bir ürün. İddiası büyük olan bir ürün. Daha öncesinde hiç kullanmadım. Hiç deneyimlemedim. İşe yarayacak mı, yaramayacak mı bilmiyorum. Herhangi bir fikrim yok. Kullanmadığım için yorum yapamıyorum. Plastik mi, cam mı? Cam galiba. Bu da cam. Bu ürünlerin ikisi de cam arkadaşlar. La Mer Hydrating Infused Emulsion. Bu da cam. Küçük bir ürün. 15 ml bir ürün. Bu kadar canlandırma, cildi güçlendirme, arındırma gibi gibi güçlü iddiaları olan bir ürün. Zaten La Mer'in ürünlerini biliyorsunuz, okyanuslardan elde edilen güçlü yosunlar ve deniz bileşenleri kullanılıyor. Gerçekten merak ettiğim bir üründü. Denemek istediğim bir üründü. Etkisini görecek miyim, görmeyecek miyim merak ediyorum. Bunu da hep beraber test edeceğiz.
Evet arkadaşlar, La Mer Essential Discovery Set'in son ürünü de La Mer'in bana göre en meşhur ürünü La Mer Crème de La Mer. Özellikle okyanus yosunları ve alglerin güçlü bir şekilde kullanıldığı, cildi gençleştirerek dönüştürdüğünü iddia eden güçlü bir krem. Dediğim gibi La Mer'in bana göre en ünlü ürünü bu La Mer Crème de La Mer. 30 ml büyük bir ürün. Bu bana aylarca gidecektir diye düşünüyorum. Bu arada La Mer Crème de la Mer ile ilgili kanalımda zaten bir video çekmiştim. Hada Labo Tokyo'nun Anti-Aging jel kremi ile La Mer Crème de la Mer'in kanalımda ayrıntılı bir videosu var. Daha önce kullandığım bir üründü. Bu üründen zaten çok memnun kaldığım için, çok beğendiğim için, etkilerini gerçekten gördüğüm için, hissettiğim için seti almamdaki en büyük sebeplerden birisi La Mer Crème de la Mer'in 30 ml'lik ürünün olması oldu. Diğer ürünleri de zaten denemek istiyordum. Kullanmadıklarımı. Kullanmadığım ürünleri de denemek adına Crème de la Mer'in yanında bir çeşit hediye gibi oldular. Bu ürünleri kullanacağım. Hatta bu ürünlerle ilgili ben sadece La Mer ürünlerini kullanarak bir cilt bakım videosu çekeceğim. Orada görüşlerimi beyan edeceğim. Muhtemelen Mayıs ayı içinde gelir diye düşünüyorum. Mayıs ayı içinde olmazsa Haziran ayı içinde muhtemelen çekerim diye düşünüyorum. Gerçi yaz ayı içinde çok güçlü nemlendiricilerin kullanılmaması öneriliyor. Ama La Mer tabii ki bundan istisna bence. Bu kadar güçlü bir cilt bakım ürününün yaz kış kullanılmasında bir sakınca olacağını kendi adıma açıkçası düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, La Mer'in Essential Discovery setini incelediğimiz videomuzun sonuna geldik. Şöyle ürünleri yakından da bir göstermiş olayım. Ürünler bu şekilde. Toplamda 4 adet ürün. İçlerinde 2 tanesini zaten kullanmıştım. Foaming Cleanser'la La Mer Crème de la Mer'i. İki tane diğer kalan iki ürünü hiç kullanmadım daha öncesinde. Kullanmam için de benim için güzel bir fırsat olacak. Bu ürünlerle ilgili dediğim gibi ayrıntılı bir cilt bakımı videosu çekeceğim. Ürünlerle ilgili yorumlarımı orada ayrıntılı bir şekilde dile getireceğim. Zaten kullandığım ürünleri çok beğenerek kullanmıştım. Diğer iki ürün losyon ve emülsiyon bana yarayacak mı, yaramayacak mı, cildimdeki etkisi ne şekilde olacak ben de merak ediyorum. Bundan sonraki videoda görüşürüz diyorum. Bu arada denememi istediğiniz ürünler varsa mutlaka bana belirtin. Zaten La Mer'in bu setini benden denemem istenmişti bir takipçim tarafından.
Dediğim gibi herhangi bir şekilde fiyat ayrımı olmaksızın yüksek olabilir, çok yüksek olabilir. Bunlar benim için önemli değil. Sadece kullanmamı istediğiniz ürünler varsa aşağıya yorum olarak belirtmeniz, yorum olarak yazmanız yeterli. Ben mutlaka denemeye çalışıyorum. Bu seti zaten ben bir takipçim denememi istediği için almıştım. O yüzden şans vermek istemiştim. Bu şekilde herhangi bir işbirliği, kanalımda işbirliği olmadığını, herhangi bir sponsorluk olmadığını, tüm ürünlerin kendi tarafından fiyatı parası ödenerek alındığını bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Yasa gereği de zorunlu olarak reklam ibaresi kullanıldığını belirtiyorum. Bundan sonraki videolarda ya da bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.